Elif ne yaptınız yavrum siz?
Abimi gömüyorum.
Egemen kendi rızanla mı gömdürdün kendini?
Anne beni de gömer misin?
Sen de mi böyle toprağın altına gömeyim?
Evet hadi bak şurayı açmıştım ben.
Egemen seni zorla mı buraya yatırdı Elif? Keyfin yerinde mi? Nasıl, güzel mi? İyi Elif Sinem hadi seni de gömeyim anneciğim. Dur dur dur, gel gel gel. Şu çukur yere yat hadi. Gel şu çukur yere yat.
Anne şura olmaz mı? Arkadaşlar şimdi annem beni kuma gömüyor.
Gel bakalım kuma gömelim.
Anne bak şurayı ben açtım.
Orayı komple üstüne geçireceğim. Şuraya yat.
Ben şurayı açtım.
Yok yok şuraya yat sen, orası açık olan yer. Şimdi buraya yatıyorsun. Keyfin yerinde mi?
Ay dur şey yapacağım.
Ben yaparım yastığı, sen dur. Önce Elif Sinem'e yastık yapmayla başlıyoruz. Koy anneciğim kafanı. Koy koy koy. Keyfin yerinde mi?
Biraz daha yap.
Dur biraz daha yapayım, boynum boşta kaldı. Şimdi yat.
Oh.
Şimdi iyi mi?
İyi.
Saçlarında hep kum oldu. <gasps> Evet şimdi Elif Sinem'i kuma gömüyoruz.
Banyo yaparım eve gider.
Ama hiç kımıldamadan koy ellerini kenara.
Dur nereye yapayım?
Dur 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 şurayı şöyle açacağım, bekle. Şimdi koy buraya elini.
Şöyle.
Şimdi çukur oluşturmamız gerekiyor anneciğim. Şimdi çek elini. Çek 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 çek. Şuraya çukur açacağım. Şimdi bu elini de buraya koyacaksın, tamam mı? Dur kaldır. Hah, dur. Tamam mı?
Tamam.
Rahat mısın?
Ayaklarım.
Ayakların şu an çukurda zaten.
Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
İlk önce ayaklarımdan gör.
İlk önce ayaklarından mı başlayayım?
Hı.
Yok, önce buradan başlıyorum, kollarından. Elif Sinem, emin misin anneciğim?
Eminim.
Hadi bakalım Elif Sinem'i kumsala gömüyoruz.
Biz gömüp gelelim.
Hayır, birlikte gömüyoruz. Arkadaşlarla birlikte. Siz de şöyle nasıl gömdüğümü seyredin. Kafanı kaldır, ağzına girecek. Elif Sinem'in boynuna bak. Buradan boynuna şey giriyor bak. Oldu mu? Dur dur Elif kulağına girecek.
Şura.
Dur. Kafanı şöyle çevir. Hah, tamam şimdi yat. Şöyle yapalım. Hı. Kulağına gelmesin. Şimdi şöyle Elif Sinem'in yarısını gömdüm. Böyle iyi mi?
Hı.
Şimdi bacaklarını gömeceğim Elif Sinem'in.
Biz gömüp gelelim.
Rahat mı?
Daha
Hayır, gömüp gelmiyoruz. Birlikte gömüyoruz. <laughs> Şimdi ayaklarını gömeceğim. Bekle, tamam mı? Bak geri çıkarmam ona göre.
nasıl?
<laughs> Çıkarmam, burada kalırsın, ben giderim.
Abim de orada.
Abin çıkabilir. Abinin üstünde hafif kum var. Onu sen yapmışsın ama bunu ben yapıyorum.
Ben de çıkabilirim.
Oh. Bakın arkadaşlar burada kum yığını var. Bunu böyle alıyorum. Elif Sinem'in üzerine. Kum o kadar güzel ki.
Taşlı maş.
Ve kinetik kum gibi ince tanedir.
Abim çıkıyor. Abim çıkıyor.
Hah, abin çıktı bak. Şimdi Elif Sinem'in küçük parmaklarını kapatıyoruz.
Abi yardım etsene.
Hadi bakalım. Oh.
Abi yardım eder mi?
Aa, Elif'in parmakları kapanmıyor.
O taraftan kapatalım.
Her yerini gömeceğim. Anne ayağım.
Kapat kapat kapat.
Anne şu parmağım şu.
Tamam al.
Her yerini gömeceğim Elif.
Her yerini kapattım ayaklarını. Sıra geldi buraya.
Buraları
Göm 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 Elif Sinem göm.
yüzüme gelmedi.
Elif Sinem hadi böcekler gelirse.
Tamam burayı da gömeyim. Lan lan lan.
Hadi böcek kımıldama, kımıldayınca bozuluyor.
Üf.
Hadi böcekler gelirse.
Yengeçler gelirse.
Biz bırakıp gidelim mi Egemen?
Yengeç geldi. Seni buraya
Hadi diyelim ki yengeç,
Hayır elim elim.
gömecek.
istakoz, yengeç, böcek.
Anne şu elim.
Yapacağım.
Tam yapacağız, bekle.
Elin açık değil.
Açık değil, kendi açık zannediyor.
Değil. Açık zannediyorsun, açık değil.
Egemen biraz hızlı hadi.
Şu ayak parmağım.
Tam yapacağız, kımıldama.
Ayak parmağın da açık değil.
Dur.
Açtım ya Elif, hareket etmezsen.
Ayak parmağın hiçbiri açık değil bak.
Açık sanıyorsun sen.
Şu an tamamen kapalı.
%100 kapalı Elif.
Dur şurayı bir daha yapayım şöyle.
Şuran açılmış.
Hoppa.
Abi ayak parmağımı sen yine de kapat.
Ayak parmağın kapalı.
Kapalı al. Tamam mı?
Kapalı.
Yok şura.
Nere?
Kapalı.
Şura.
Kapalı.
Tamam.
Üstünde o kadar çok kum var ki. Tamam.
Anlamıyorum ki.
Şura.
Nere?
Elif Sinem'i kuma gömdük. Yok yok yapma, kulağına gidiyor.
Aa, ayağım açıldı.
Açılmadı.
Açılmadı. Tamam al, kapattı.
Sen açıldı zannediyorsun. Vallahi açılmadı bak.
Bak tamam kapattık.
Bak bak bak.
<laughs>
Buraya dikeyim mi lan üstüne? Yapıyorum bak.
Tamam. Şöyle biraz dur, ben bir tane abini şuraya götürüp geliyorum. Böyle dur. Egemen gelsene. Bak Barbie'lerin de yanında dur. Onları da yanına koyayım şöyle. Sana arkadaşlık etsin. Seni terk etmiyoruz, merak etme, tamam mı? <laughs> Geliyoruz, bekle. Egemen gel bak ne diyeceğim, gel. Bak bak. Elif Sinem orada kumda arkadaşlar. Elif Egemen bak ben ne getirdim, bak bak. Poşetin içini açsana. Şunu açsana bir tane. Bak bak. Bunun içinde şaka böcekleri var. Şimdi bunları Elif Sinem'e çaktırmadan kumun üzerine koyacağız, tamam mı? Hadi arkana sakla, arkana sakla.
İçine sokacağım ben içine.
Şöyle arkana sakla şöyle. Geldik anneciğim biz. Egemen <laughs> kalktı. Bak. Keyfin yerinde mi? Ben biraz daha kum atayım şöyle.
Gömeceğim seni buraya.
Elif kapat gözünü, uykuya dal bakayım sen.
Şuradaki.
Elif Sinem uykuya dalıyor arkadaşlar.
Ya boynumda şey var.
Uykuya. Ne var?
Kum.
Hii, saçına bak.
Saçın falan full gitmiş ha.
Yastık yapın.
Yaptım.
Hayır.
Elif kapat gözünü, gözünün altında taş var.
Abi.
Ay kapalı.
Elif kapat gözünü. Hah, aldım. Getir getir. Getir getir getir. Getir, kapattı gözünü, ver. Buraya bunu koyalım. Ver ver ver. Versene Elif. Dök dök. Dur bak.
Oldu anne.
Bir şey yok anneciğim. Bunu da buraya.
Şey mi koyuyorsunuz kum?
Evet kum koyuyoruz anneciğim. Sen uyumana bak. İstakoz. Ver Elif. El Egemen ver. Dur dur kapatma. Üstünü kapatma. Şöyle koy. Kapatma üstünü. Üstünü kapatma. Bak bak bak.
Kapat annem kapat. Öyle güneşlenince fayda ediyormuş.
Anne boynum şey.
Öyle güneşlenince fayda ediyor.
Dökeyim mi?
Boynumu yap.
Egemen şunları topla.
Ay boynum değil şu karnım.
Karnın full zaten al.
Akrep.
Ayakkabımı da ayak parmaklarım.
Uğur böceği biraz sevimli olur.
Ayak parmakların kapalı Elif.
Egemen, Egemen şunlar içinde kaybolacak. Şunları bir topla. Egemen şunları topla anneciğim. Poşetin içine koy geri şunları. Aa, bakın arkadaşlar. Burada örümcek var. Örümceği koyalım. İstakoz bir tane daha vardı, onu da ver. Bakın bir tane daha var. Şöyle yapalım.
Harbi böcek var ha.
Sinek var. Uyu anneciğim sen uyu. Bak burada bir tane daha karınca.
Anne böcek mi var?
Harbi.
Neydi? Göbeğimin yanı.
Bura.
Ya bir şey yok anneciğim, her şey yolunda, dur.
Attım.
Tamam. Elif Sinem uyan artık.
Anne böcekler alın buradan.
Bak üstünü böcekler kaplamış.
Anne.
Hii, Egemen üstünü böcekler kaplamış Elif Sinem'in. Ben korkuyorum, ben dokunamam Elif. Ben dokunamam bunlara. <laughs> Ne yapıyorsun, üflüyor musun?
Anne.
Elif Sinem ağzına giriyor. Ağzına giriyor, ağzına giriyor. <laughs> Elif Sinem ağzına giriyor. O da ne? Akrep mi bu? Akrep geldi yüzüne. Akrep geldi, ısıracak şimdi seni. Burnunu şuradan ısıracak şimdi. <laughs> Tamam tamam alıyorum. Bakayım bu neymiş? Bak bak bak. Elif Sinem bak, alnına sinek kondu.
Dur dur.
O da ne? Dev katil karınca.
Dudağında toprak var yedin.
Yedi. Dev katil karınca.
Tamam gitti gitti.
Kocaman bir çekirge yemek ister misin? Bunu başka ülkede yiyorlar. Aç ağzını. Bir tane daha çekirge. Egemen al bunları poşete koy geri. Ya ağzına kum doldurma çocuğun. Al şunları poşete koy.
Ağzımda kum var anne.
Aa, denizden istakoz gelmiş Elif. Aa, denizden istakoz gelmiş. Kulağına geliyor, kulağına.
Anne ağzıma su girdi.
Tamam annem. Kocaman sinek anneciğim ya, hiç inandırıcı mı? Bu büyüklükte sinek olur mu sence?
Anne ağzıma kum girdi. Vallahi.
Ne yapalım Elif Sinem, çıkaralım mı artık?
Bir şey olmaz.
Hadi çıkaralım artık.
Olmaz, ben kule yapacağım üstüne kule.
Yuttum. Yuttum.
Şunları koy içine.
Yut yut.
Egemen şunları poşetin içine koy.
Ya anne.
Dur bakayım başka var mı?
Anne.
Dur şimdi bakın.
Kule yapacağım üstüne.
Bakın şimdi ne yapıyorum.
Kule yapacağım üstüme, bozma.
Dur dur. Bak şimdi buradan şey bulalım. Ya da dur böyle dur, bozmayalım. Böyle vedalaşalım. Elif Sinem böyle bırakıp gidelim.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı, hoşçakalın.
Kanalımıza <laughs> abone olmayı. Gerçekten bırakıp gitmemizi mi istiyorsun ya?
Lan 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 dur.
Hayır gitmiyorsun. Dur kapat kapat kapat.
Al full kapattım bu sefer.
Tamam sen dinlen böyle bak, gün batımı da oh tam dinlenmez. Kaldıralım Elif Sinem, hadi kaldıralım. Kalk kalk kalk. Kalk kalk ağzına kırm. Önce kolunu bulduk. Sonra şu kolunu bulduk. Sonra Elif Sinem'i çıkarıyoruz bakalım. Elif Sinem'in bacaklarını da bulduk. Hadi Elif Sinem kalk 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 kalk. Kalk bakalım anne. Hii, ne hale geldin, şu haline bak, şu haline bak. Evet arkadaşlar kanalımıza.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı, hoşçakalın.
Ne oldu, niye öyle konuşuyorsun?
Ağzıma kum giriyor.
<laughs> Hadi görüşmek üzere, hoşça kalın.